Evet efendim. Hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlar. Evet, ben Lokmacı Baba. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört günlerden Cuma ve an itibariyle Yayla Camii. Evet, İstanbul Bahçelievler Yayla Hafız İsmail Ayaydın Camii'nin önündeyiz efendim. Evet, çok eski bir cami. bin dokuz yüz doksan ikide inşa edilmiş. Evet, çok hareketli bir noktada. Bugünkü lokma hayratımız bu camide olacak efendim. Ne zaman olacak? Tabii ki teravih sonrası efendim. Tüm insanları dualarıyla birlikte lokma yemeye bekliyoruz efendim. Evet, bu lokma hayratı İyi Parti Bahçelievler Belediye Başkan adayı Sayın Tugay Çapun hayırlı Ramazanlar diliyor efendim. Evet. L E D yazıyı bir de sizlere okuyayım efendim. Evet, L E D yazı geçiyor. Şöyle başlar. İyi Parti Bahçelievler Belediye Başkan adayı Diş Hekimi Tugay Çapun hayırlı Ramazanlar diliyor efendim. Tüm insanları, cami cemaatini teravihden sonra lokma yemeye bekliyoruz efendim. Evet. Sayın Tugay Beyefendi bizi vesile kıldı efendim. Yardımcısı Göker Bey. Evet. Vekili. Vekil, vekil.
Teşekkürler başkanım. Çok sağ olun.
Yakışıklı kardeşim, çalışkan kardeşim benim.
Sağ olun, sağ olun, var olun.
Sağ olsun, var olsun.
Teşekkürler. Baba.
Tezgahı açtık, hamurları tuttuk.
Anahtar sende değil mi?
Evet, bu benim kaptan, yeni kaptan şoförüm. Kim? Gel lan sen de bu yanıma gel.
Anahtarı ver.
Ya dur be.
Bırak insan. Bırak videoyu usta.
Evet. Sedat kardeşim ve torunum Ataberk Alkan. Evet, biraz sonra yavrum tam video çekerken mi istiyorsun? Peş peşe anahtarı ver, anahtarı ver. Al anahtarı, al. Al. Ha, ha. Evet.
Biraz sonra lokmalar da almaya başlayacak.
Evet efendim. Ekibimiz şu anda iftar hazırlığı yapıyor. İftardan sonra biz iftarımızı yapacağız. Ondan sonra da lokmayı habire dök babam dök. Teravihde sebil lokma efendim. Evet. Evet, ve ezan okundu efendim. Bu videoyu seyreden tüm insanlara, evet, tut, oruç tutanların hepsinin Allah orucunu kabul eylesin efendim. Evet. Biraz ezan sesi dinleyelim.
Evet efendim. İftar vakti. İstanbul için iftar vakti efendim. Evet. Hareketli bir nokta. İstanbul Bahçelievler Yayla Camii efendim. Evet. Biz de teravih için lokma hazırlığı yapacağız şimdilik. Evet, lokma hayratında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.